Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de on birinci sezon geldi. Şimdi sizlerle birlikte detaylarına bakacağız. Hadi videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi günlük girişlerde yine bonuslarımız mevcut. Yani bonus X P'lerimiz mevcut. İlk gün on dört, ikinci gün yirmi, yirmi altı, otuz iki, otuz sekiz, kırk dört ve elli şeklinde gidiyor bunlar. altmış iki gün süren, hatta altmış üç gün süren bir etkinlik olmuş, sezon olmuş. Kısmen kısa bir sezon olmuş. Yani öncekilerde yetmiş yedi civarı falan oluyordu. Kısa süreli bir, yani yaklaşık iki haftalık bir, e, az olmuş yani onlardan. Şuradan hemen collect diyerek ilk puanımızı alalım. Sizlerle birlikte sezona da şöyle bir bakacak olursak kaç tane ödül varmış? Ben de ilk defa şimdi bakıyorum. Şöyle hemen en sona inip bakalım. otuz tane ödülümüz varmış. Yani bir önceki sezonla aynı aslında. otuz tane toplam ödül var. Ödüllere de şöyle detaylıca tek tek bakacak olursak, yani yeni yıl temalı bir, e, etkinlik, yani sezon olacağı zaten söylenmişti. Burada gördüğünüz minerlarda yeni yıl temalı minerlar olmuş. Yine aynı minerlardan da birden çok kez veriyordur diye düşünüyorum. Şöyle hemen kısaca bakalım sizlerle birlikte. Çok birbirine benzeyen şeyler, görseller var. Şu miner'dan sanki daha önce var mıydı yukarıda? Evet. Yani yine aynı şekilde aslında bir önceki sezon gibi yine free ödüllerin burada çok fazla değerli ödüllerin olmadığı, aksine işte aktif tarafta, yani açılabilen tarafta, Gold Pass tarafında da büyük ödüllerin olduğu bir sezon olmuş. Yine aynı, yani bir önceki sezonla aynı şekilde diyebiliriz. En son sırada da yedi yüz on yedi P H'lık bir miner var. Tabii ki bunlardan yine birden fazla var. dört tane var gördüğünüz gibi. Aslında dediğim gibi bir önceki sezonun aynısı olmuş durumda. Görevlere bakacak olursak bakalım görevlerde ne gibi değişiklikler var. Çünkü bunların bazılarının değişeceği söylenmişti. Anket görevi artık değişti. sıfır nokta sıfır üç R L T kazanmanız gerekiyor. Yani herhangi bir anket yapmanızla olmuyor. Artık sıfır nokta sıfır üç en az kazanmanız gerekiyor. Bunun için sıfır nokta beş R L T kazanırsanız bir görev daha var.
Günlük bir R L T dönüştürme. Yani bu çok e, aşırı bir şey olmuş bence. yirmi beş X P veriyor, evet. Günlük bir R L T dönüştürmeniz gerekiyor. Yani elinizdeki coin'i R L T'ye dönüştürmeniz gerekiyor. Her gün yirmi beş X P almak için. Oyunlara bakalım hemen. on tane. Yine onar tane var ve bir de kırk oyun var. Yani bir yirmi tane oyun oynama görevi vardı hatta. Bir önceki sezonun sonlarına doğru bu haftalık görevlerden de kaldırılmıştı. Bunu çıkartıp yerine bir R L T dönüştürmeyi getirmişler. Birleştirme görevi yirmi taneydi, bunu ona düşürmüşler. Bunlar zaten klasik tıklama, bir tane tıklama var. Store bölümünde yirmi yedi R L T harcama. Günlük iki tane tıklama görevi vardı. Mesela onun bir tanesi kaldırılmış. Sadece bir tane kalmış burada ve Store bölümünde yedi R L T harcama görevi gelmiş. sekiz tane günlük görevi tamamla diye e, yapılmış. Bu da önceden on taneydi bildiğiniz gibi. Bir tane R L T kutusu açma görevi hala var. Bakalım şöyle, yani basit olan görevlere şöyle bir bakalım kaç tane e, yapabiliriz. Belki sıfır nokta sıfır üç R L T'lik bir anket yapılabilir diye düşünüyorum. Yani bir anketten sizi atsa bile zaten, yani anketin yarısında sizi atsa bile yaklaşık bu kadar alabiliyorsunuz. Bir tane bunu sayalım hemen. R L T dönüştürmeyi saymıyorum. Oyunları sayalım. bir, iki, üç, dört. Birleştirmeyi yaparız. beş. Bunu tıkladık diyelim. altı. Yani belki bir R L T kutusu açılabilir. Belki. O da yedide kalıyor. Yani e, sondaki puanı da almak için burada bir elli X P var çünkü bayağı yüksek bir e, tutar bu. Yani bunu almak için ya yedi R L T harcamanız gerekiyor ya bir tane referans bulmanız gerekiyor. Her gün referans bulmak da tabii ki çok zor. Onun dışında şöyle yine yukarıdaki görevlere bakalım. bir R L T dönüştürmeniz gerekiyor. Bu da çok zor. Yani çok zor dediğim şu. Yani yeni başlayan kişiler için zor yani bu görevler. Adam zaten günlük bir R L T belki coin kazanmıyordur bile. Şu belki yapılabilir. Yani sıfır nokta beş R L T karşınıza iyi bir anket çıkar. Sonuna kadar gidersiniz falan. Belki sıfır nokta beş R L T'de bir anketten kazanabilirsiniz.
Yani yapılamaz değil. Yani sekiz taneye düşürmeleri de gayet iyi. Çünkü önceden on taneydi. Bildiğiniz gibi on tane günlük görevi tamamlamanız gerekiyordu. Burada çıkartılan bazı görevler olmuş. Onun yerine yenileri gelmiş falan. Yani şu dediğim gibi şurada bir X P veren iki tane görev vardı. Onun bir tanesini kaldırmışlar. Onun yerine yedi R L T harcama görevi yok aslında. Burada on beş R L T harcama görevi vardı günlük. Onu yediye düşürmüşler. O zaman görevlerin bir tanesi kaldırılmış. Yani azaltılmış görevler. Evet. Burada bir tane yirmi oyunluk görev vardı. Dediğim gibi onu kaldırıp bunun yerine bir R L T dönüştürmeyi getirmişler. Yani toplam beş yüz X P'de bunu dört yüze düşüreceklerini zaten söylemişlerdi. Her level dört yüz X P istiyor artık. Şu anda tutarına bakacak olursak hemen ona bakalım. doksan dokuz doksan beş yani yüz R L T yine aynı şekilde ve beş yüz elli R L T'yi de şu anda hepsini alabiliyorsunuz isterseniz ama tabii ki level atlayarak almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Ben bir önceki sezonu açmıştım. Ancak yani bunu her sezonun başında söylüyorum ama yani şu anda bu sezonu açmam çok zor. Hem süresi kısıtlı hem görevler biraz zor. Ee, çok fazla ilerilere gidebileceğimi de düşünmüyorum açıkçası. Bakalım yani yine de kısmet tabii. Son günlerde bakarız. Elimizde R L T olursa açarız. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Bu minerların bonuslarına bakalım hemen sizlerle birlikte. Şuradan direkt bakalım hemen. Koleksiyon bölümüne girelim. Buradan Basic Miner'lar. Bir önceki sezonla aynı olduğu için e, tahminim yani yine sıfır yetmiş beş bonuslu vesairedir diye düşünüyorum. Çünkü orada mesela şu Snake sıfır yetmiş beşti yine aynı şekilde böyledir diye düşünüyorum. Şöyle hemen en aşağıya inip diğer sayfalara geçelim. Bayağı yavaşlamış durumda bu arada site. Yeni yüklendiği için yani, e, yeni geldi yani şöyle bir yarım saat falan oldu veya olmadı sezon geleli. Dördüncü sayfaya da geçeyim. Acaba dörtte mi beşte mi? Ben de bayağı fazla miner olduğu için ileri sayfalara gitmemiz gerekiyor. Wow, beşteymiş. Yani umarım beştedir. Evet.
Öyle aşağılara bakalım. Evet, sıfır yetmiş beş bonusu var. Bir önceki sıfır kırk beş, sıfır kırk beş falan. Yani bir önceki sezonun aynısı aslında, evet. Bu arada dört kişi şu anda bütün tamamını açmış durumda. Gördüğünüz gibi bu miner'dan dört tane satılmış diyor. dört tane var. Bundan beş tane var falan. Ee, bu nasıl satılamaz diyor. Neden acaba? Nereden alıyorlar acaba? Sanırım bunlar bir etkinlikle falan mı gelecek? Bilmiyorum ama bunlar satılamaz minerlarmış. Neyse, gördüğünüz gibi sıfır yetmiş beş bonusu var. Aslında bir önceki sezonun aynısı. Dediğim gibi burada farklı yeni minerlar da gelmiş. Bunlar bir sonraki etkinliklerde bir şekilde verilecek minerlar. Şu zaten şu anda aktif olan Craft'taki minerlar. Store bölümünden aynı, ayrıca şu R S T'lere de bakalım. Çünkü oradaki minerlar da değişti. Burada gördüğünüz gibi zaten az önce şeyde bakmıştık. bir nokta yedi P H on beş bin R S T. Değer mi? Bunlar tabii ki tartışılır. Daha sonra bakacağız bu hesaplamalara falan. Parçaların durumuna göre bu minerlarda değer mi, değmez mi ona bakacağız. Kutuya da bir bakalım. Çünkü kutunun da içeriği değişiyor her zaman. yedi yüz elli R S T'ye bir nokta dört P H'lık bir miner var. En üstte, en altta da otuz beş T H'lık bir miner var. Ben genellikle bunları açmak yerine parça kutusu açmayı tercih ediyorum. Ki zaten görevler de çok zorlaştığı için artık, e, yani R S T kazanmak artık çok zorlaşıyor. Sayfanın yüklenmemesine de sinir oluyorum artık. Yani şunu bir çözmeleri lazım. Evet, geldi. Yani R S T kazanmak artık çok zor. Zaten sıfırlandı. Gördüğünüz gibi yeni sezon geldiği için önceki sezonun R S T'leri sıfırlanmış durumda. Ben videoya girdikten sonra bir blog yazısı da paylaşıldı. Hemen kısaca ona da şöyle bir bakalım. Yeni sezon geldi diyor. Görevler, e, değişti. Yeni bir oyunumuz vardı. Evet, bunu atladık. L T C yatırımları açılmış. Hemen ona da şöyle bir bakalım. Ee, L T C, evet. L T C yatırımı da artık yapabiliyorsunuz. Umarım yakında Tron çekimleri de gelir diye düşünüyorum. Şuradaki şeye bakalım hemen. Tamamını Türkçe'ye çevirmedim. Keşke çevirseydim. Bir hafta şenlikli kutlamalar, harika ödüller kazanmak için bu hafta boyunca her gün sosyal medyamızı ziyaret edin diyor. Bu yeni bir etkinlik olabilir. Umarım detaylar paylaşılır bu konuda. Yeni sezon bileti, Yine aynı şekilde bir önceki sezondaki gibi yani iki bölümden oluştuğunu söylüyor. Uh-oh. Şöyle aşağılara bakalım. Buraya bakmıştık zaten. Madenciler bu şekildeydi. Birçok miner var bu arada. Sanırım bunlar ücretsiz taraftaki minerlardı ve yani bazıları, e, şeyde bakmıştık. E, envanterdeki yani store'daki, e, bölümden bakmıştık. Bazı minerlar satılamıyordu. Onlar sanırım ücretsiz taraftakiler. Görevleri burada göstermiş. Yani değişmiş tabii ki, bazı görevler değişti demiştik. Tamamını yaparsanız yüz doksan altı X P alıyormuşsunuz. Günlük girişlerden de haftalık iki yüz yirmi dört X P geliyormuş. Sezon altı, sezon onda diyor yüz altmış sekiz X P alıyordunuz. Şimdi yüz doksan altı alıyorsunuz diyor. Yani X P'ler fazlalaşmış ve beş yüzden dört yüze düşürülmüş durumda. Bunu dediğim gibi yani bir hesaplamasını yapacağız zaten. Bakalım o zaman, e, kaça kadar geliyoruz? Hangi görevlerde kaça kadar geliyoruz? Ona da bakmış olacağız. R L T kasası açma görevi otuz R S T'ye yükseltilecekmiş. altı günlük görevi tamamlama ödülü yetmiş R S T'ye. Yani günlük görevleri tamamlama, e, ödülü yetmiş R S T'ye çıkacak diyor. iki yüz haftalık görevlerde de yine R S T'lerde bir artış var. Çünkü, e, çok azalmıştı. Yani günlük görevlerle R S T'nizi artırmayı bırakın. Yani yetmiyordu o günlük görevleri yapmaya, R S T yetmiyordu. Çünkü parça kutusu aç, birleştir vesaire bunlara R S T yetmiyordu artık. Onun için böyle bir artırıma gidilmiş. Yeni oyunumuz geldi demişler. Şimdi hemen o oyundan da bir tane oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. L T C yatırmaları geldi diyor. Bazı coinlerde blok ödülleri değişmiş. Matic'te artık yeni blok ödülü sekiz Matic, B N B'de sıfır nokta sıfır kırk beş. Yani bazıları artırılmış durumda. Bitcoin'de de otuz üç bin Satoshi veriyormuş artık bloklar. Blok yazısı da bu şekildeydi. Hemen yeni oyunumuza şöyle bir bakalım sizlerle birlikte. sekiz yüz elli puan veriyor. altmış saniyelik bir süresi varmış. Bir tane oynayalım. Hangi tuşlarla oynanıyor falan hiçbir fikrim yok. Tıklamayla veya klavyenin uzun tuşla oynanıyormuş. Yani space'le. <laughs> Uzun tuş bu arada <laughs> biraz komikti ama. Wow. <laughs> Evet. Yani oraya geldiğinde basmanız gerekiyor. Wow. Güzel bir oyunmuş yani. Değişik.
Arkadaşları yukarıya tırmandırmamız gerekiyor şu anda. Ve sanırım tamamlandı değil mi? Evet. Ödülü aldık. Oyunumuz bu şekildeydi. Kolay bir oyunmuş en azından. Yani şu Lambo Rider'daki o sürekli karşınıza üç engel birden çıkması gibi falan zor bir oyun değilmiş. Bayağı sinir edici bir oyun burada. Bu arada Lambo Rider'da da kısa süreli olduğunu düşünüyorum. Bir etkinlik vardı. Puanını iki katına çıkarttılar. Şu anda dört bin üç yüz elli iki puan veriyor. Bu oyunu da kesinlikle oynayın. Daha fazla güç elde etmek için. Sezon bu şekildeydi. Belki bir sonraki sezonda bir hesaplama yaparız. Hangi görevlerle kaçıncı seviyeye kadar gelebilirsiniz falan diye. Bir hesaplamamızı da yaparız diye düşünüyorum. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.